Merhabalar. Balık etek kalıbı çıkaracağız sizlerle. Temel beden temel etek kalıbı üzerine model uygulayacağım. Bir daha önce çalıştığımız temel etek kalıbımızı alıyoruz. Temel etek kalıbımızın tam ortasından, yani ön, e, ön pensimden aşağıya doğru ön pensimin ortasını buluyorum. Hemen oradan aşağıya düz boy ipliği işaretimizi kaydırmadan bir çizgi çekiyorum. Aynı işlemi arka pensimde de pens ortasından alarak pens ucundan aşağıya doğru dik alıyorum ve kalıplarımı, ön kalıbımı ikiye, arka kalıbımı da ikiye bölmüş oluyorum. Ve daha sonra buradan, yani çizdiğim yerden kesiyorum. Diğer arka kalıbımı da çizdiğim yerden keseceğim. Dikkat etmemiz gereken şu: modelleri uygularken kalça hattı üzerine yapıştıracağız bu ön ve arka eteğimizi. Cetvelimi alıyorum. Bir düz çizgi çiziyorum ve bu düz çizginin üzerine parçalarımı yapıştırıyorum. Burası bizim kalça hattımız olacak. Ve bu çalışacağım parçalarımı kalça hattı üzerine yapıştıracağım. Arkamızı aldık. Diğer arkamızı da buraya yerleştiriyoruz. Ve etekte şimdi etek ucundan kaç santim yukarıdan balık e, etek açılımı yapmak istediğimizi işaretliyoruz. E, ben yukarıya doğru bir yirmi beş santimden başlamayı e, istiyorum. İşaretliyorum yirmi beş santimi sağımızdan ve solumuzdan. Daha sonra on beş santim ile sekiz santim ile on beş santim arasında bir açıklık vermek istiyorum. Ee, eteğimizi biraz ileriye alalım. Hafif yapıştırmıştık. Yapıştırıcım da çok iyi yapıştırmadı. Kurumuş galiba. Evet. on santim açılım yapmak istiyorum. Sağından ve solundan. on santimi de buraya işaretliyorum. Ve cetvelimle bu noktaları birleştiriyorum. Diğer tarafı da birleştiriyorum.
Evet. Şöyle etek ucumdan dümdüz etek ucu hattımı da çiziyorum. Ancak e, dikildikten sonra bu hatlarda e, sarkmalar olacağı için yukarıya doğru e, bir miktar girmem gerekiyor. Ben bu noktalardan yukarıya iki santim giriyorum. Ve pistolemle bu iki santimlik noktalarımı eteğimin e, ucuna doğru birleştireceğim. Uygun bir pistole seçiyorum ve daha sonra pistolemi koyup böyle güzel bir kavis vererek birleştiriyorum. Evet. Arka e, ortasındaki parçamızın model uygulaması böyle. Diğer arka parçamızı alıp aynı işlemi onda da yapıyoruz. Hemen kalça çizgimizi kalça hattımıza koyuyoruz. yirmi beş santim yukarıya çıkıp model uygulayacağımız kısmı işaretliyoruz. yirmi beş santim de buradan işaretliyoruz. Daha sonra bu noktalarımızı etek ucundan on santim açarak birleştiriyoruz. Diğer taraftan da on santim açarak birleştiriyoruz. Ve bu noktalardan yukarıya, diğer tarafta ne kadar girmiştik? iki santim. iki santim yukarıya işaretleyip güzel bir etek ucu kavisi vererek birleştiriyoruz. Evet. Evet. Bu kavisimizi de verdik. Arka eteğimizde balık etek model uygulamamız tamamlandı. Aynı işlemi ön eteğimizde de yapıyoruz. İkiye böldüğümüz ön eteğimizi de alıyoruz. Aynı açılımları önde de yirmi beş santim yukarıya çıkarak veriyoruz ve dört parçadan oluşan balık eteğimizin model uygulamasını tamamlamış oluyoruz. Umarım anlatabilmişimdir.